Hastalanmış. Burası. Yerler, ağaçlar, komple burayı berbat. Biz son anda müdahale ettik buraya. Şimdi bundan sonra bizim elimiz lazım. Seneye burayı gelin muhteşem. Gel. Şu elmaya bak. Bak şimdi. Bir de lezzete bak.
Buna bak.
Bir de lezzetine bak.
O da
Bir şey yaptım.
Yok yok, bir şey olmaz. Bir de tada bak. Gel yukarı çıkalım.
Isır. Isır.
Burası
sulu, tatlı.
Sulu. Tatlı.
şimdi
İçini göster. İçini tut.
yani bu elma bizim istediğimiz gibi olmadı gene. Neden? Zamanda yetişemedik biz.
Geç müdahale et.
Son anda buldular bizi işte. Geldik. Şunlar hep yeni sürgünler. Şunlar bakın ta buradan buraya bu yeni sürgün. Şu gördüğün. Bunlar hep yeni sürgün. Bunlar.
Yani bunlar da meyveyi tuttuktan sonra kullanabilmişler. Meyveyi çiçekten önce kullanabilselerdi meyve sayısı daha fazla olurdu.
Aynen. Daha güzel olacaktı. Yani bu meyveyi döküyordu.
Burada bayağı meyve vardı burada, toplamışlar.
Ha bu toplanmış hali yine.
Topladılar. Çok doluydu gene.
Tabii canım.
Bülent bir tane kopar bakayım bana. Tatlıdır Rıza.
Hem de sulu. Hem de daha tatlı.
Bak bu elmada bu bozukluk olmazdı kesinlikle. Neden? Bu hastalığa yakalandı bu. Bunları yani biz son anda müdahale ettik. Buraya da biz bu tarlayı kurtardık. Bak güzel tutumları görüyor musun? Elmalara. Biz son anda yetiştik yani. Bu tamamen gitmişti. Şu komple her tarafı sarmıştı bu. Komple sarmış.
Annem nerede kaldı üstünde?
Hastalıktır o.
Kara leke. Gel.
Bu da bizi 3 günde bir arar.
Gel bak.
Allah razı olsun.
Gel Yıldıray. Gel Alper. Bak. Bak. Elmayı görüyor musun? Bak. Bak. Görüyor musun? İşte bu şekilde olması gerekiyordu bunun. Renge bak. Bak. Aldın mı sen?
Bunlar bu kadar da bir şey beklemiyordum. Şu toprak yapısı komple yosundu. Bak. Buraya kullandığım işte bu. Mog'la birlikte. Bak. Yürü. Şu toprak yapısı o kadar bozuktu ki.